Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 7. sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersinin 1. dönem 2. sınav soru çekimini gerçekleştireceğiz. Her derste olduğu gibi bu dersimizin de sınavın çözülmemiş halinin PDF'ini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Öncelikli olarak bu PDF'i indirmeniz, kendiniz çözmeniz, daha sonrasında videoyu izlemeniz yararınıza olacaktır. Birinci sorumuz. Verilen ayette altı çizili kısım düşünüldüğünde hac ibadeti için bulunması gereken şartlar nelerdir? Yoluna gücü yetenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse bilmelidir ki Allah bütün alemlerden müstağnidir. Yani kimseye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. Gücü yetenlerden kasıt şudur. Bir kere kişinin akıl sağlığının yerinde olması gerekiyor. Yani doğruyla yanlışı kendi aklıyla ayırt edebilmesi gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde düşünüyor olması lazım. Ergenlik çağına girmiş olmak ve Müslüman olmak. Bu üç şart hac ibadetiyle birlikte diğer bütün ibadetlerde bir Müslümanın taşıması gereken şartlardır. Hür, özgür olmak, yani tutukluluk hali olmamalı, yurt dışına çıkış, seyahat yasağının olmaması gerekiyor. Zaten bunlar olduğu takdirde hac ibadetini yapma şansını elde edemez. Yol güvenli olması gerekir. Bugün hava yolunu düşünmezsek karayoluyla gidilmesi gerekiyor. Karayoluyla gidilebilmesi için de Suriye veya Irak topraklarından geçmek gerekir. Bugün Suriye ve Irak topraklarının tamamında neredeyse iç savaş vardır. Burada da kişinin zaten yol güvenliği sağlanmaz. Veya salgın hastalıklar da yine yol güvenliğinin olmaması anlamına gelir. Mesela pandemi döneminde Suudi Arabistan yönetimi tamamen sınırları kapattı. Hiçbir hacı adayı veya umre yapmak isteyen herhangi birisi Suudi Arabistan topraklarına gidemedi. Hacca gidip gelecek ve geride bıraktıklarına yetecek kadar maddi gücün olması gerekir. Hac ibadeti masraflı bir ibadettir. Kişi bu ibadeti yapmak için para ödemez. Bu ibadeti yapmak için gittiği yerde konaklama yapması gerekiyor. Yemesi, içmesi, ulaşımı, hediyelik eşyası, kendi ihtiyaçları, bunlar için harcama yapar. Özellikle hac belli bir zaman diliminde yapıldığından dolayı o zaman diliminde otel paraları zaten artar. Uçak parası da artar. Pasaport parası, vize parası oraya gidiyor. Mecburen sıcak bir memlekete gittiği için kılık kıyafetini ona göre ayarlaması gerekiyor. Oraya gittiğinde şehir içi ulaşım parası, sıcak bir memleket, soğuk şeyler yemek isteyecek, bunları ödemesi gereken para, yurt dışına gittiği için yanına alması gereken harçlık, geride bırakmış olduğu ailesinin geçimini sağlamak amacıyla yine para bırakması gerekir. Bütün bunlar bir maddi gücün olmasını gerekli kılmaktadır. Hac ibadetini yapacak kadar sağlıklı olması gerekir.
Önümüzdeki sorularda hacda yapılacak çeşitli ibadetleri anlatacağız. Bu ibadetlerin yerine getirilebilmesi için kişinin belli bir sağlığa sahip olması gerekir. Bir de kurada çıkması gerekir. Sebebi de şu. Mekke'nin otel kapasitesi, konaklama kapasitesi bellidir. Bu yüzden her yıl Suudi Arabistan yönetimi her ülkeye belli bir kontenjan verir. İşte bu 150 bin olur, 200 bin olur, 300 bin olur vesaire. Ama o ülkelerde hac ibadetini yapmak amacıyla katlarca fazla insan başvuru yapar. Bu insanlar arasından mecburen seçilmek amacıyla kura çekilmesi gerekir. Bir kişi kurada çıkmadığı zaman gidemediği için de mecburen kurada çıkması gerekmektedir. Bu yüzden kişi kurada çıkmadıysa zaten istese de gidemediği için o kişiye farz olmaz. İkinci sorumuz haccın farzları nelerdir? Haccın 3 farzı vardır. Birincisi Arafat vakfesi. Yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arefe günü öğle vaktinden güneş batıncaya kadar Arafat'ta bir müddet beklemesi. İkincisi ihram. Üçüncüsü ise ziyaret tavafı. Üçüncü sorumuz hac ibadeti ne zaman yapılır? Hac ibadeti yılın Zilhicce ayında yapılmaktadır. 9. günü başlar ve Kurban Bayramı günlerinde devam eder. Her gün farklı yapılması gereken ibadetler vardır. Bu ibadetlerin o günün yapılmasıyla gerçekleştirilir hac ibadeti. Dördüncü sorumuz hac ibadeti neden yapılır? 1. Allah'ın rızasını yani sevgisini kazanmak için yapılır. Zaten bütün ibadetlerde temel unsur budur. İkincisi Allah'ın emrine yerine getirmek için yapılır. Zaten hac ibadeti gücü yeten Müslümanların yerine getirmesi gereken farz bir ibadettir. Üçüncüsü ise Allah'a şükrünü ifade etmek için yapılır. Allah bize sağlık vermiş, nimet vermiş, varlık vermiş, ailemizi vermiş. Bütün bunlar için şükretmek amacıyla hac ibadeti yerine getirilir. Beşinci soru. Hac ibadetine giyilen ihramın ifade ettiği anlamı açıklayınız. İhram, hacı adaylarının giymiş olduğu tek tip kıyafetlerdir. Kadınlar kendilerinin rahat edebileceği kıyafetler giyse de onlar da yine sıyrılmamak amacıyla ya da farklı gözükmemek amacıyla tek tip kıyafet giyerler. Bu ihram insanlar arasındaki ırk, renk, milliyet, dil, cinsiyet, ekonomik ve sosyal farklılıkların, mevki ve makamın önemli olmadığını, bütün bu farklılıkları yok etmek, bu dünyada sahip olduğumuz ekonomik durumunun Allah huzurunda önemli olmadığını ortaya koymak, eşitlik bilincini kazandırmak gibi anlamlara gelmektedir. Çünkü herkes tek tip kıyafet giydiği için bizler kimin zengin olduğunu, kimin hangi ırka sahip olduğunu, kimin hangi milliyete sahip olduğunu, hangi dili konuştuğunu, hangi sosyal statüye sahip olduğunu, hangi ekonomik duruma sahip olduğunu, hangi makamda, hangi mevkide olduğunu anlayamayız.
Bu yüzden Allah'ın huzurunda herkesin eşit olduğunu bilincini bize yerleştirir. Ki zaten hac dediğimiz aslında Arafat vakfesiyle birlikte mahşerin bir provasıdır. Kişi bu provayı yaptığından dolayı kendisini bir şekilde hesap verme bilinciyle hareket etmesi gerekir. Hesap verme bilinciyle hareket ettiği için de Allah karşısında bu dünyada sahip olmuş olduğu hiçbir statünün önemli olmadığını, önemli olanın ben Allah için ne yaptım olduğunun farkına varır, bilincine varır. Bu da zaten insanlar arasındaki bu eşitlik bilincini Müslümanlara kazandırmaktadır. Altıncı sorumuz, Hz. Muhammed'in kim Allah için hac eder de hac esnasında kötü sözlerden ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsa annesinin onu doğurduğu günkü gibi günahlarından arınmış olarak hacdan döner. Hadisinde vurguladığı temel hususu açıklayınız. Hac ibadeti insanların günahlarının affedilmesini sağlar. Çünkü kişi oraya gittiği zaman mahşerin provası olduğu için yapmış olduğu günahları, hataları, kötülükleri düşünür ve bunlar için af diler. Allah da kendisine tövbe edip bu tövbe sözünü tutanların günahlarını affedeceğini söylemiştir. Bu yüzden de kişi günahlarından arınmış bir şekilde oradan dönmektedir. Tabi burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Tövbe dediğimiz eylem devam ettirildiği zaman Allah tarafından kabul edilmektedir. Yani bir kişi ben hac ibadetimi yaptım, ben orada tövbemi ettim, artık rahat bir şekilde geri kalan zaman diliminde istediğimi yapabilirim mantığıyla değil de ben orada Allah'a tövbe ettim, tövbe etmiş olduğum konularda bir daha aynısını yapmamam gerekir. Eğer yaparsam Allah benim tövbemi kabul etmez ama tövbe ettiğim şeylerden uzak durursam ve onları yapmazsam Allah benim tövbemi kabul eder ve günahımı affeder düşüncesi hareket etmeli ve hacdan sonra da kendi davranışına dikkat edip düzgün bir yaşam sürmelidir. Bunu yaparsa Allah o kişinin günahlarını affeder. Hz. Muhammed'in sözünden biz bunu anlıyoruz. İhram yasaklarını yazınız. İhram giyildikten sonra veya ihrama niyet edildikten sonra normal zamanda serbest olan bazı davranışlar yasaklanmaktadır. Saç, sakal ve bıyık kesmek yasaktır. Tırnak kesmek yasaktır. Koltuk altını tıraş etmek yasaktır. Koku sürünmek yasaktır. Kavga etmek, başkalarıyla tartışmak, bitkilere ve hayvanlara zarar vermek zaten İslam dininin yasaklamış olduğu davranışlardır. İhramlıyken de yapılmaması gerekir. Bunlardan birisi yapılırsa bazen telafisi için kurban kesmesi gerekir. Bazen de haccın tekrarlaması gerekir. 8. sorumuz Hacer-i Esved taşı nedir? Açıklayınız. Bu taş Hz. İbrahim ve Hz. İsmail Kabe'yi inşa ettikten sonra Hz. İbrahim'in bizzat Kabe'nin yakınlarında bulunan Ebu Kubeys Dağı'na çıkıp oradan getirmiş olduğu bir taştır. Cennetten geldiğine inanılmaktadır ama cennetten geldiği kesin değildir. İslami kaynaklara göre bu şekilde ifade edilir. Ama biz bunun gerçekten cennetten gelip gelmediğini bilme şansına sahip değiliz. Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunmaktadır.
Tavafın başlangıç ve bitiş noktasını işaret eder. 9. sorumuz tavaf ve şavt kavramlarını açıklayınız. Tavaf, Kabe'nin etrafına 7 tur dönmek, Kabe'yi ziyaret etmek demektir. Şavt ise Kabe'nin etrafında bir tur dönmektir. Şavt, Hacer-i Esved taşından başlar, Hacer-i Esved taşının hizasında biter. 7 şavt bir tavaf olmaktadır. 10. sorumuz hac ibadeti sırasında gerçekleşen say ibadetini açıklayınız. Say kelime olarak çalışma, gayret gösterme, yürüme ve koşma gibi anlamlara gelir. Hac sırasında Safa ve Merve tepeleri arasında hızlı adımlarla 7 kez gidip gelmektir. Kişi hacca gittiğinde mikat sınırları dediğimiz sınırlar vardır. Burada ihrama girer. Kabe'ye gelir. Kabe'de tavafını yapar. 2 rekat namaz kıldıktan sonra say ibadetini gerçekleştirir. Yani Arafat vakfesinden önce yapmış olduğu bir ibadettir. Safa'dan Merve'ye 4 gidiş, Merve'den de Safa'ya 3 geliş şeklinde 7'ye tamamlanmaktadır. Bu ibadet gerçekleştirirken kişilerin koşar adımlarla yapması gerekmektedir. İlk sorularda söylediğimiz o sağlıklı olma şartının bir sebebi de budur. Koşar adımlarla yapılması gerekiyor. Yani kişinin belli bir sağlığa sahip olması gerekiyor. Zaten sıcak bir memleket, milyonlarca insan var, kalabalık. O kalabalığın içerisinde koşar adımlarla gidip gelinmesi gerekiyor. Bunların tamamı belli bir derecede sağlık gerektirmektedir. 11. sorumuz say ibadetinin sembolize ettiği anlamı yazınız. Say ibadetinin sembolize ettiği anlamı anlamak amacıyla ilk çıkış noktasını bilmemiz gerekiyor. Hz. İbrahim normalde Medyen'de yaşayan bir peygamber. Kendisinin eşi Hazreti Sare. Hazreti Sare'nin çocuğu olmayınca kendisine Hazreti Hacer'le evlenme izni veriyor. Hazreti Hacer'den Hazreti İsmail isminde bir tane oğul oluyor. Daha sonra Hazreti Sare hamile kalıyor ve İshak isminde bir oğul oluyor. Bunun neticesinde Hazreti Sare Hazreti İbrahim'den Hazreti Hacer'i buradan götürmesini istiyor. Hazreti İbrahim de Allah'ın emri neticesinde eşi Hazreti Hacer'i ve oğlu Hazreti İsmail'i Mekke'ye getiriyor. Henüz Mekke'de bir yerleşke yok. Hiçbir yerleşke yok hatta. Mekke'de bulunan Safa ve Merve tepelerinin arasına bırakıyor. Ve kendisi tekrar Medine'ye geri dönüyor. Hazreti Hacer Allah'ın emri olduğundan dolayı hiçbir şekilde sorgulamıyor. Tam bir teslimiyet içerisinde Hazreti İbrahim'e güvenerek onun burada bırakmasını kabulleniyor. Hazreti İsmail'in suyu bittiğinde susuzluktan ağlamaya başlıyor. Hazreti Hacer çaresiz bir şekilde Safa ve Merve tepeleri arasında gidip geliyor. Say ibadetindeki 7 rakamı buradan gelir. Hazreti Hacer tam 7 defa gidip gelmiştir. Yedincisinde artık Allah yer altından bir su fışkırtmıştır. Bu su da zaten zemzem suyudur. Ve insanlar say ibadetini Hazreti Hacer'in koymuş olduğu bu inancı ve mücadeleyi sembolize etmek amacıyla yapmaktadır.
Bu suyun ismine Zemzem denmesinin sebebi de İbranice'de zemzem dur dur demektir. Hazreti Hacer suyun etrafını kumlarla ve taşlarla çevirerek dur dur demiş. Yani zemzem demiş. O günden itibaren de bu suyun ismi Zemzem olarak kalmıştır. 12. sorumuz vakfe nedir? Nerelerde vakfe yapılır? Vakfe durmak, ayakta dikilmek, duraksamak gibi anlamlara gelir. Haccın farzlarından biridir. Arafat vakfesi haccın farzıdır. Müzdelife vakfesi farz değildir. Arafat vakfesi farzdır. Buna dikkat etmek gerekiyor. Zilhicce ayının 9. günü yani Kurban Bayramı'nın Arefe günü öğle vaktinde hacı adayları Arafat'a gelirler. Ve tan yerin ağarmasına kadar yani akşam güneş batmasına kadar Arafat'ta beklerler. Öğle ve ikindi namazlarını birleştirerek kılarlar. Daha sonra Müzdelife'ye geçerler ve güneş doğuncaya kadar Müzdelife vakfesini gerçekleştirirler. Müzdelife'de şeytan taşlamak için taş toplarlar. Güneş doğduktan sonra da Mina'ya geçerler. 13. sorumuz hac ibadetinin yapılışını maddeler halinde kısaca açıklayınız. Öncelikli olarak hacı adayları kurada çıkıp hazırlıklarını tamamladıktan sonra Mekke'ye ayak basarlar. Kabe'ye girebilmek amacıyla mikat sınırları dediğimiz sınırlar vardır. O sınırlardan girilirken niyet edilmesi ve ihrama girilmesi gerekmektedir. Mikat yerlerinde Müslümanlar, hacı adayları gusül abdestlerini alırlar, niyet ederek ihrama girerler. Ve Kabe'ye gelip tavaf ederler. Kabe'den sonra Safa ve Merve tepeleri arasında say yaparlar. Arefe günü Arafat'a çıkar ve burada vakfeye dururlar. Burada öğle ve ikindi namazını birleştirerek kılarlar. Arefe günü güneş battıktan sonra Müzdelife'ye gelirler. Burada akşam ile yatsı namazını birleştirerek kılıp bayram sabahı Müzdelife vakfesini yaparlar. Şeytan taşlamak için taş toplayıp Mina'ya geçerler. Mina'da şeytan taşlarlar. Bu sembolik bir anlam ifade eder. Orada tabii ki de bir şeytan yok. Oradaki sembolize ettiği anlamda ben kötülüklerimle mücadele ediyorum, günahlarımla mücadele ediyorum, ben nefsime hakim olacağım mesajını taşımaktadır. Yine şeytan taşladıktan sonra Mina'da kurban keserler. Tekrar Kabe'ye geri dönüp farz olan ziyaret tavafını gerçekleştirirler. Biz bu konuyu bu şekilde anlattığımız zaman sanki Kabe, Arafat, Müzdelife, Mina birbirinden uzak yerlermiş gibi düşünülebiliyor. Ama bunlar birbirine yakın mesafelerdir. O yüzden de ulaşım rahat bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Gün içerisinde de çok rahat bir şekilde insanlar, hacı adayları ibadetlerini yapacak vakti bulabilmektedirler.
14. sorumuz, umre nedir? Belirli bir zamana bağlı olmaksızın ihramlı olarak Kabe'yi tavaf etmek, Safa ve Merve tepeleri arasında say yapmak ve tıraş olup ihramdan çıkmak suretiyle yerine getirilen bir ibadettir. İlk sorumuzda söylemiştik. Bir kişi hac ibadetinin farz olabilmesi için o kişinin hem maddi durumunun iyi olması gerekiyor hem de kurada çıkması gerekiyor. Ama bazen hacı adayları kurada çıkmayabiliyorlar veya maddi güçleri hacca gitmeye elverişli olmayabiliyor. Umre hacdan çok daha ucuz, neredeyse 4'te 5'te 1 fiyatına denk düşen bir ibadettir. Çünkü istediği zaman gidebiliyor. Otellerin, ulaşımın ucuz olmuş olduğu bir zaman seçebiliyor. Çok fazla tur şirketi umre ibadetini gerçekleştirmek amacıyla imkan sunuyor. Rekabet fazla olduğu için de fiyatlar ucuzluyor. Bu yüzden de hac yapacak imkanı bulamayan insanlar umre ibadetini tercih edip en azından kutsal topraklarını göreyim diyerek umre ibadetini yaparlar. Umre sünnet bir ibadettir, farz değildir. 15. sorumuz, hac ile umre arasındaki farkları yazınız. Hac farz, umre ise sünnettir. Haccın belirli bir zaman diliminde yapılması gerekiyor. Bu da Zilhicce ayının 9. günü, yani Kurban Bayramı'nın Arefe gününe denk düşer ve Kurban Bayramı günleri yerine getirilir. Umrenin ise belirli bir zaman yoktur. Hac günleri dışında istenilen her vakitte yerine getirilebilen bir ibadettir. Zaten bir tavaf yapılıyor, iki say yapılıyor, üçüncüsü tıraş olup ihramdan çıkılıyor. Yani zamansal olarak da az zamanı alan bir ibadettir. Kişi birkaç saat içerisinde umre ibadetini tamamlayabilir. Ama hac ibadeti birkaç gün süren bir ibadettir. Umre'de haccın aksine vakfe, şeytan taşlama ve kurban kesme yoktur. Sadece Kabe ve Kabe'nin hemen yanında bulunan Safa ve Merve tepeleri arasında say yapılarak gerçekleştirilir. 16. sorumuz, İslam dini kimleri kurban kesmekle yükümlü kılmıştır? Her ibadette olduğu için ilk üç şartımız aynı: Müslüman olmak, akıl sağlığı yerinde olmak, ergenlik çağına girmiş olmak. Hür, özgür olmak. Zaten özgür değilse o kişinin ibadet etmesine, kurban ibadetini yerine getirmesine müsaade edilmez. Mukim olmak, yani kendi memleketinde ayrı yerde, yani misafir olmamak. Nisap miktarı kadar mala sahip olmak, İslam dini tarafından zengin kabul edilmek. Çünkü hac ibadetinde de bahsettiğimiz gibi kurban ibadeti maliyeti olan bir ibadettir. Gücü yetmediği zaman kişiye vacip değildir. 17. sorumuz, adak kurbanı nedir açıklayınız. Öncelikli olarak bizim adak kavramını bilmemiz gerekiyor. Adak demek bir dileğin, bir isteğin gerçekleşmesine bağlı olarak Allah'a söz verilen işlerdir. Yani Allah'ım ben şunu şunu istiyorum. Eğer sen bunun olmasını sağlarsan ben senin için şunu yapacağım demeye biz adak diyoruz. Adak kurbanı ise bir dileğimizin gerçekleşmesine bağlı olarak kesilen kurbandır. Eğer bir dilek gerçekleşirse kesilmesi gerekir ama gerçekleşmezse kesilmesi gerekmez. Adak kurbanını kesen kişi ve ailesi etinden yiyemez, tamamını dağıtmak zorundadır.
18. sorumuz akika kurbanı nedir açıklayınız. Akika kurbanı yeni doğan çocuklar için kesilir. Yeni doğduktan sonra ilk zamanlarında Allah'a şükretmek amacıyla kesilmektedir. Adak kurbanında kişi kurban etinden ailesi de kendisi de yiyemiyordu. Ama akika kurbanında hem kendisi yiyebilir hem de ailesi yiyebilir. Bir kısmı da dağıtılır. 19. sorumuz hac ibadetinin insana kazandırdıklarını açıklayınız. İnsanlar bu dünyaya ait makam, mevki ve ekonomik durumların Allah huzurunda önemli olmadığını anlarlar. Herkesin Allah'ın huzurunda eşit olduğu bilincine ulaşırlar. Müslümanlar ırk, dil, renk, memleket, milliyet fark etmeksizin kaynaşmasını, birbirleriyle tanışmasını sağlar. Yani birlik beraberliği sağlar, toplumsallaşmayı sağlar, ümmet bilincinin oluşmasını sağlar. İnsanlar bu dünyada yaptıkları kötülükleri, günahları düşünerek pişman olurlar. Bu yüzden de Allah'tan af dilerler, yani tövbe ederler. Bir de sahip olmuş olduğu her şey için Allah'a şükrederler. Hac ibadetinin en önemli özelliği beraberliği sağlamasıdır. Bugün Müslüman dünyasındaki en büyük sorun Müslümanların birbirlerini tutmaması, birbirlerine destek vermemesidir. Günümüzde özellikle güncel olaylar neticesinde biz bunun değerini çok daha iyi anlıyoruz. Sınavlarınıza başarılar diliyorum.